Evet değerli arkadaşlar, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 7. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav soru örneklerine beraber bakalım. İlk sorumuzda Hazreti İsa'nın hayatı ile ilgili soruları cevaplayınız diyor. Hemen bakalım. Hazreti İsa'nın annesinin adı nedir diyor gençler. Bunu hemen yazıyoruz. Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın annesinin adı. Hazreti İsa'nın peygamberlik yaptığı yer, buna da Kudüs diyoruz arkadaşlar. Yani Filistin olacak. C'de Hazreti İsa'ya verilen kitap hangisidir diyor gençler. Buna da İncil diyoruz arkadaşlar. Hazreti İsa'dan İncil'in İ'sini kodlayalım. Hazreti İsa'ya verilen mucizelerden iki tanesini istiyor. Hemen yazıyoruz onu da arkadaşlar. Ölüleri diriltmesi diyoruz. Hazreti İsa'nın böyle bir mucizesi vardı. Bir de alaca hastalarını iyileştirmesi diyoruz arkadaşlar. Alacalı hastaları iyileştirebilmesi Hazreti İsa'nın mucizelerindendi. Şimdi ikinci soruya geçelim. Nas suresinin konusu nedir diyor gençler. Nas suresinin konusu insanı cinlerden, şeytanların şerrinden, şöyle yazıyoruz, cinden, şeytanın şerrinden ve vesveselerden koruması. Evet. Bunlar Nas suresinin genel konusudur arkadaşlar. İnsanı cin, şeytanın şerrinden ve vesveselerden koruması Nas suresinin konusudur diyoruz. Üçüncü sorumuzda ne var? Gerekli şartları taşıyan kimselerin ömürlerinde bir kez hacca gitmeleri farzdır. Bir kimseye haccın farz olması için gereken başlıca şartları yazınız demiş. Hemen yazalım arkadaşlar. Bir kere haccın farz olması için önce Müslüman olunması gerekiyor. Bununla beraber akıllı olması gerekiyor. Onun sonrasında ergenlik çağına ulaşması gerekir. Bunlar haccın şartlarından. Bir de gençler maddi imkanımızın olması gerekir. Haccın şartları maddi imkan, ergenlik çağı, akıllı olmak ve Müslüman olmaktır diyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda hac ve umre arasındaki farklardan 3 tanesini yazınız diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Buraya hac diyelim.
Buraya da umre yazalım arkadaşlar. Bir kere hac kişinin belli zamanlarda yapması gereken bir ibadet. Öyle yazalım arkadaşlar. Belirli zamanda yapılır. Ama umrenin belli bir zamanı yoktur. İstediğimiz zaman diliminde yapabiliyoruz. Hac farzdır gençler. Her Müslümanın, imkanı olan her Müslümanın ömründe bir kere hac etmesi farzdır. Fakat umre nedir? Umre sünnettir. Bunun dışında arkadaşlar Arafat vakfesi hacda yapılması gereken bir ibadet ama Arafat vakfesi umrede yoktur diyoruz. Ne dedik? Hac belli zamanlarda yapılır, farzdır. Arafat vakfesi vardır. Umre istediğimiz zaman diliminde yapıyoruz, sünnettir ve Arafat vakfesi yoktur diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Bu ayette kurban ibadeti ile ilgili verilen mesaj nedir diyor. Hemen ayetimize bakalım. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Takva nedir arkadaşlar? Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle hareket etmemiz, yaşamımızı o şekilde düzeltmemiz, buna takva diyoruz. Yani Allah'ın bizi gördüğü bilincinde olmamız. Kurban ibadetinde önemli olan, çünkü etleri diyor farkındaysanız burada kurban ibadetinden bahsediyor. Kurbanda önemli olan kişinin samimiyeti, takvası ve niyetidir. İbadetini Allah rızası için yapmasıdır diyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım. Allah rızası için ibadet yapmalıyız. Ve ibadette önemli olan samimiyet, niyet ve takvamızdır diyoruz gençler. Evet, bu kurban ibadetinin verdiği mesajlardandı. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen hac ile ilgili tanımlamaları karşılarına yazınız demiş. Şimdi tavaf, Kabe'nin etrafında 7 kere dönme. Kabe'nin etrafında 7 kez dönmeye ne dedik? Tavaf diyoruz. İhram, sevgili gençler, ihram kişinin normal zamanlarda helal olan şeyleri ihram zamanında, yani hac ibadetinde veya umrede kendine yasaklaması. Bununla beraber de erkeklerin giydiği dikişsiz elbiseye ihram diyoruz. Şöyle yazalım arkadaşlar. Helal olan davranışları hac ve umre ibadeti sırasında Yapmamak diyelim. Evet, böyle kısaltarak yazdık. Bir de şöyle de yazalım yanına hemen. Erkeklerin giydiği dikişsiz elbise. Buna ne diyoruz? İhram kıyafeti diyoruz. Say nedir arkadaşlar? Say, Safa ile Merve tepeleri arasındaki yürüyüş. Buna da Safa dedik. Hazreti Hacer'in oğlu İbrahim için su arayıp Safa ile Merve tepeleri arasında gidip gelme olayını hacda ne yapıyoruz? Canlandırmış oluyoruz gençler. Vakfe nedir diyor. Hemen yazalım. Arafat'ta dua ve ibadet maksadıyla bulunma. Evet. Arafat'ta dua ve ibadet maksadıyla bulunmaya da vakfe diyoruz. Şimdi gençler 7. sorumuza geçelim hemen. Haccın farzları nelerdir diyor. Şimdi arkadaşlar haccın farzını hemen yazıyoruz. Tabii ki Arafat vakfesi haccın farzlarındaydı. Umre'de yoktu demiştik. Bir de ne var arkadaşlar? Ziyaret tavafı var. Onu da yazıyoruz. Bununla beraber ihram diyoruz ki haccın farzlarındandı. Hadi beraber sayalım. Arafat vakfesi, ziyaret tavafı ve ihram haccın farzlarındandı. 8. sorumuz ne diyor? Kurban keserken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Bir kere kurban keserken önce hayvanı ne yapıyoruz? Besmele çekerek kesiyoruz değil mi? Besmele çekerek diyelim. Kıbleye yatırmamız gerekiyor. Kıbleye yatırarak ve acı çektirmeden, hayvana acı çektirmeden kurban ibadetimizi yapmamız gerekiyor. Besmele çektik, hayvanı kıbleye yatırdık ve acı çektirmeden kurbanımızı kesiyoruz gençler. Şimdi 9. soruda ne diyormuş bize? Haccın yapılış aşamalarından eksik bırakılan yerleri tamamlayınız diyor. Şimdi gençler önce tabii ki ihrama girmemiz gerekiyor. İhram neydi? Hac veya umre zamanında normal şartlarda helal olan bazı davranışları o süreç boyunca ibadet yaptığımız süreç içerisinde kendimize haram kılmamız, yapmamamız ve erkeklerin giydiği beyaz dikişsiz elbiseye de ihram kıyafeti diyorduk. Hemen sonrasında ne yapıyoruz? Kudüm tavafı yapıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra Say ile Merve tepeleri arasında say yapılacak. O aradaki yürüyüşe say diyoruz. Daha sonra Arafat vakfesi vardı gençler. Vakfe neydi? Dua ve ibadet maksadıyla Arafat'ta bulunma, orada vakit geçirme. Hemen sonrasında arkadaşlar Müzdelife vakfesi var. Sonrasında şeytan taşlama diyoruz. Bununla beraber gençler ne yapacağız? Kurban kesilir. Kurban kesimi ve tıraş diyelim arkadaşlar. Kurbanlar kesilir, tıraş olunur. Sonra ziyaret tavafı yapılır ve en sonunda da veda tavafı yapılır diyoruz arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Hemen geçelim. Aşağıdaki boşluklara uygun kavramları yazınız diyor son sorumuzda. Bir bakalım arkadaşlar. Ölümden sonra yeniden dirilişle birlikte ahiret hayatı başlayacaktır. Yeniden diriltilen tüm insanlar nokta nokta adı verilen büyük bir alanda toplanacaklardır demiş. Biz nerede toplanacağız arkadaşlar? Tabii ki mahşer alanında toplanıyoruz. İnsanların sevap ve günahları nokta nokta adı verilen ve şeklini tam olarak bilmediğimiz bir aletle tartılacaktır. Sevgili gençler, bizim tartı aletimizin adı mizan. Günah ve sevapların ölçüldüğü alete mizan diyoruz. Ayrıca kıyamet günü nokta nokta meleklerinin yazmış olduğu ve insanların yaptığı tüm işlerin yazılı bulunduğu. Şimdi bir kere bizim günah ve sevaplarımızı yazan meleğimizin adı neydi? Bu melekler kiramen katibin melekleri, yazıcı melekler, katipten hatırlayın arkadaşlar. Yazılı bulunduğu nokta nokta herkese gösterilecektir. Ne gösterilecek peki herkese? Amel defteri diyoruz arkadaşlar. Amel defteri herkese gösterilecektir. Yani kişilerin yaptığı iyilik ve sevaplar herkesin önünde gösterilecek. İyi işler yapan, güzel davranışlarda bulunan kimseler ahirette Allah tarafından nereyle ödüllendiriliyor? Tabii ki cennet ile ödüllendirilecektir. Yüce Allah'ı inkar eden, kul hakkı yiyen insanların canına ve malına zarar veren, kötülük yapan, günah işleyen kimseler ahirette nereye gidiyorlar? Cehennemde, değil mi? Ahirette cehennemde cezalandırılacaktır diyoruz sevgili gençler. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum.